X çarpı e üzeri x dx fonksiyonunun integralini nasıl alırız? Şimdi şöyle yapacağız. Bakın kısmi integral kullanacağız bunu integrali alabilmek için. X ve e üzeri x fonksiyonlarına dikkat edin. Birbirlerinden tamamen farklı iki fonksiyon. İki fonksiyon birbirinden farklıysa burada kısmi integrali kullanırız. Kısmi integral neydi? U çarpı dv. Burada v ve u x türünden iki fonksiyon. İntegrali ne olurdu? U çarpı v eksi integral v çarpı du olurdu. Burada x'e mi u diyeceğiz, e üzeri x'e mi u diyeceğiz? Bu önemli olan kısım bu. Genel olarak şuna dikkat edin. Türevini aldığınızda yok olan kısma u demeye gayret edin. X'e dikkat edin. Türevini aldığınızda yok olur. E üzeri x ise yok olmaz. Dolayısıyla x'e u demek en mantıklısıdır. Dx buradan du gelecek. E üzeri x dx'e dv diyorum. Dv diyorum. Bu durumda da v ne olacaktır? E üzeri x olacaktır. Şimdi bunlar önemli değil mi? Benim integralim e, x çarpı x e üzeri x dx değil mi? Neydi? U çarpı v. U yerine x yazıyorum. V yerine e üzeri x yazıyorum. Eksi integral v du. V'miz ne? E üzeri x çarpı du'muz yerine de dx yazıyoruz. E üzeri x'in integrali yine kendisidir. Dolayısıyla bu x çarpı e üzeri x eksi e üzeri x olacak ve artı c. İntegralimizin sonucu bu.